İstanbul Büyükşehir Belediyesi gece gündüz denizdeki çöpleri topluyor. Bu kez öğrenciler de çalışmaya dahil edildi. Görüntüler düşündürücü.
Seyrine doyum olmayan İstanbul Boğazı bir yana, madalyonun öbür yüzü işte böyle. Görüntüler denizleri nasıl kirlettiğimizin en önemli kanıtı. Büyükşehir Belediyesi gece gündüz çalışıyor, çöpleri topluyor ama bitmiyor. Çünkü kirletmeye devam ediyoruz. Bu kez üniversiteli öğrenciler de temizlik çalışmalarına katıldı. Haliç'te bildik manzara, ağlara yine çöpler takıldı. Siz hiç denize çöp attınız mı?
Elbette ki yani çocukluğumuzda veya diye, yani çoğu zaman atmışızdır. Önemli olan bu hatayı düzeltmek. Onun için de buradayız zaten.
Ben de illaki küçüklüğümde attım denize çöp, kirletmiş olabiliriz. Fakat daha sonradan bu hatayı anlayıp düzeltmek önemli, arkadaşım da söylediği gibi.
Denizden çıkan atıklar arasında plastik malzemeler ilk sırada. Zaman zaman koltuk bile çıkıyor. Daha sağlıklı çevre ve gelecek için İstanbullulardan sadece çöp atmamaları değil, çöp atanları da uyarmaları isteniyor.